Herkese yeniden merhaba. Bugün size hem yapması çok pratik hem de çok lezzetli bir yemek tarifiyle geldim. Tavuklu arpa şehriye pilavı yapacağım. Umarım tarifimi keyifle izlersiniz ve beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Tarifin yapılışına ilk olarak bir adet kapya biber, bir adet yeşil biberi doğrayarak başlıyorum. Siz bu aşamada soğan da kullanabilirsiniz. Benim eşim soğan sevmediği için maalesef kullanamıyorum. Ama dediğim gibi siz de kullanabilirsiniz. Sonrasında tavuklarımı da küp küp olacak şekilde doğruyorum. Ben yeşil biberi ve kapya biberi özellikle el rondosunda geçirdim. Çok büyük parçalı şekilde sevmiyoruz biz. Ama siz direkt bıçakla doğrayıp o şekilde yemeğe ekleyebilirsiniz. Daha sonrasında tavama biraz zeytinyağı alıyorum. Tavuklarımı ekliyorum ve pişirmeye başlıyorum. Tavuklarım iyice suyunu bırakacak. Daha sonra suyunu çekecek. Gördüğünüz gibi. Ve tavuklarım iyice pişmiş şekilde artık üstleri kızarmaya başlamış. Sonrasında sebzeleri ekliyorum. Biraz sote yaptıktan sonra bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçasını da ekliyorum. Salçanın kokusu çıkarana kadar sotelemeye devam ediyorum. Sonrasında bir adet küçük domates ekliyorum. Baharatlar olarak tuz, kırmızı toz biber, pul biber ve ben biraz da köri kullanmak istedim. Tavuğa çok yakışıyor çünkü. Ben biraz tavukları büyük doğramışım yaparken ama siz tavukları biraz daha küçük doğrarsanız pilavın içine daha güzel duracaktır. Sonrasında sahanıma bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. Bir su bardağı arpa şehriyemi ekleyeceğim ve kavurmaya başlayacağım. Arpa şehriyeleri kavururken sürekli karıştırmak önemli. Eğer karıştırmazsak bir tarafı az kavruluyor, bir tarafı çok kavruluyor. O da iyi olmuyor, iyi bir görüntü olmuyor. O yüzden sürekli böyle karıştırarak kavurmamız gerekiyor. Tam böyle pişmeye yakın ben ocağın altını kapatıyorum. Çünkü sonrasında hala biraz pişmeye devam ediyor. Yanmaması için gördüğünüz gibi bu esnada ben kapattım. Tavuklarımın üzerine kavrulmuş arpa şehriyelerimi de ekliyorum. Biraz karıştırdıktan sonra toplamda iki buçuk su bardağı sıcak suyumu da ekliyorum. iki buçuk su bardağı bu ölçüye tam geliyor.
Sonrasında artık pilavımı pişmeye bırakıyorum. Siz isterseniz tavuk yerine tavuk but da kullanabilirsiniz, kanat da kullanabilirsiniz, parça et de kullanabilirsiniz, kuzu veya dana. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Ben bugün tavuk tercih ettim. Yemeğimi artık pişmeye bırakıyorum. Ocağın orta gözünde kısık ateşte pişiriyorum. Pişmiş hali de bu şekilde aşırı lezzetli bir yemek oluyor ve gerçekten yapması da çok pratik. Kesinlikle öneririm. Servis ederken de ben maydanoz, biraz üzerine maydanoz serpip o şekilde servis ettim. Umarım tarifim hoşunuza gitmiştir ve keyifle izlemişsinizdir. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.